Kerim'de en fazla tekrarlanan ayet hangisidir?
Rahman suresinde otuz üç kere febieyyi âlâ rabbikümâ tükezziban.
Ne demektir meali?
Hmm. <clears throat> Her bu ayetten önce sayıyor sayıyor Allah'ın nimetleri. İşte Allah size öğretti, şunu öğretti, şöyle yaptı, muvazeneyi temin etti, e, ölçüyü koydu, o işte geliyor geliyor. Rabbül Meşrikeyn ve Rabbül Mağribeyn, e, doğunun batının Rabbi, onun nimetlerinden bahsediyor. Ondan sonra diyor arkasından ki febi eyyi âlâi rabbikümâ tükezziban.
Evet.
Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayacaksınız, inkar edeceksiniz? O manada.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir bilen siz çıktınız. Çok teşekkür ederiz.
Öyle mi? Yok mu başka bilen?
Öyle. Yani başka bilen çıkmadı sayılır.
Yapmayın ya. Üzüldüm.
Soralım. Devam edelim, bulacağız.
Bazen böyle oluyor da yani ben de üzülüyorum yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki oldu.
Öğreticilik açısından açıklamanız çok iyi oldu. Onun için teşekkür ederiz size.
Ha, daha uzun da ben kısa öz olsun diye bu kadar şey yaptım.
Tamam.
Yani Rahman suresi çok önemli bir suredir.
Evet.
Er-Rahman allemel Kur'an. Halakal insan allemehül beyan. Önce e, bu Rahman suresinde Cenab-ı Hak e, teklifi koyuyor. Ondan sonra halakal insan diyor. Yani Allah'ın iki tane ayeti var. Tekvini ayetleri, teklifi. Tekvinen ve teklifen. Bazı Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde önce teklif, yani teklif mesuliyet yükleme. O karşıdan, muhataptan, insandan Cenab-ı Hak bir kulluk, ubudiyet görevi bekliyor. Önce onu bahsediyor. Arkasından tekvini, yani adetullah kanunları, dünyadaki mesela yağmur, hava, mevsimler tekvini ayetlerdir. Cenab-ı Hakk'ın iki tane Kur'an'ı vardır. Bir tekvini, bu kainat kitabı, kitabı, bir de Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ama bu kainat kitabını, tekvini kitabı pek az okuyoruz. O açıdan her ikisini beraber düşünmek lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Bu Rahman suresinde de önce teklifi Er-Rahman diyor, yani Rahman allemel Kur'an, Kur'an'ı öğretti diyor. Önce peygamberimize ve insanlığa Kur'an'ı öğretiyor. Ondan sonra halakal insan, insanı yarattı diyor. Bu yaratma tekvinidir. Allah'ın tekvin sıfatına matuftur, oraya aittir. Öteki de teklif sıfatına, teklifen Cenab-ı Hak ifade buyuruyor orada yani. Çok daha geniş, uzun yani.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Sağ olun.